Kaybolduğumuzda gideceğimiz yeri nasıl bulabiliriz? Sizce doğa bize gitmemiz gereken yönü fısıldayabilir mi? Üçüncü ünite. Yönler ve doğal afetlere hazır olalım. Bir yerin başka bir yere göre bulunduğu konuma yön denir. Yönler güneşin doğuşuna ve batışına göre belirlenir. Güneşin doğduğu yöne sağ kolumuzu uzattığımızda sağ kolumuz doğuyu, sol kolumuz batıyı, önümüz kuzeyi, arkamızsa güneyi gösterir. Peki yönlerimizi bulurken başka neler bize yardımcı olabilir? İşte sizlere bazı ipuçları. 1. Kutup yıldızı her zaman kuzeyi gösterir. 2. Ağaçların, kayaların ve taşların yosunlu bölümü kuzey yönü gösterir. 3. Karınca yuvalarının açık olan ağzı güneye, toprakla yığılı kısmı ise kuzeye bakar. 4. Cami minarelerinin şerefe kapıları güney yönünü gösterir. 5. Pusulanın renkli ibresi her zaman kuzeyi gösterir. Pusulayı Çinliler icat etmiştir. 6. Güneşli bir günde öğle vaktinde yere dikilen çubuğun gölgesi kuzeyi gösterir. 7. Müslümanlara ait mezarlardaki mezar taşının baş kısmı batıyı gösterirken, ayak kısmı ise doğuyu gösterir. Gördüğümüz gibi yönümüzü bulurken doğa bize çok yardımcı olmaktadır. Doğadaki bu olumlu etkilerin yanı sıra doğal afetler gibi olumsuzluklar hayatımızı etkilemektedir. İnsan etkisi olmadan ani ve kontrol edilemeyen, sonucunda can ve mal kaybına neden olan olaylara doğal afet denir. Bazı doğal afetler şunlardır. 1. Heyelan. Eğimi fazla olan ve çok yağış alan yamaçlardaki toprak, taş ve kayaların kayarak yer değiştirmesidir. Ülkemizde en çok Karadeniz bölgesinde görülür. Heyelandan korunmak için ağaçlandırma ve destek duvarları yapılmalı, ayrıca heyelan tehlikesi olan yerlere ev yapmaktan kaçınılmalıdır. 2. Erozyon. Toprağın su ve rüzgarın etkisiyle taşınmasıdır. Ağaçların kökleri toprağı tutacağı için bitki örtüsünü korumak ve ağaçlandırma çalışmaları yapmak erozyonu büyük ölçüde engelleyecektir. İç Anadolu ülkemizde erozyonun en çok görüldüğü bölgedir. 3. Çığ. Dik yamaçlı dağlardaki büyük kar kütlelerinin kayması sonucu oluşur. En fazla Doğu Anadolu ve Karadeniz bölgelerimizde görülür. Çığın zararlarından korunmak için ağaçlandırma ve teraslama yapılmalıdır. 4. Sel. Şiddetli yağmur veya eriyen kar suları nedeniyle su yatağının taşması sonucu meydana gelir. Ülkemizde en çok Karadeniz'de görülür. 5. Deprem.
Yer kabuğunun derin katmanlarının kırılıp yer değiştirmesi sonucu meydana gelen sarsıntılardır. Ülkemizde en çok can kaybına sebep olan doğal afettir. Peki ya depremden mümkün olduğunca korunmak ve zararlarını azaltmak için neler yapabiliriz? Deprem öncesinde devrilme riski olan mobilyalar duvara sabitlenmeli, deprem anında evimizde nerede bekleyeceğimiz tespit edilmeli ve bir deprem çantası hazırlanmalıdır. Deprem çantasında acil ihtiyaçlarımız bulunmalıdır. Bunlar su, çabuk bozulmayacak yiyecekler, battaniye, düdük, el feneri, pil, radyo, ilk yardım çantası, kıyafet ve düzenli kullanılan ilaçlar şeklinde sıralanabilir. Deprem anındaysa ilk olarak paniğe kapılmadan masa, koltuk, çamaşır makinesi gibi sağlam bir eşyanın yanına çömelerek başımızı korumalıyız. Balkon ve pencerelerden uzak durmalı, asansörü kullanmamalıyız. Deprem sonrasındaysa doğalgaz, elektrik sigortaları ve su vanalarını kapatmalıyız. Sarsıntı bittikten sonra açık ve güvenli bir alana çıkmalıyız. Bu afetlerin yanı sıra kuraklık, fırtına, kasırga, tayfun, hortum, yanardağ patlaması, orman yangınları, tsunami, asit yağmurları, dolu ve yıldırım düşmesi de toplum hayatı üzerinde etkili olan diğer afet çeşitlerine örnek gösterilebilir.